Herkese merhaba. Bir önceki videomuzda Windows 10 işletim sisteminde partition oluşturma işleminin nasıl yapılacağını öğrenmiştik. Bu videoda bu partition'ı nasıl silmemiz gerekeceğini öğreneceğiz. Evet, bir önceki videomuzda şöyle göstereyim. Ben C diski üzerinden 5 GB'lık bir bölüm oluşturmuştum. Bir partition oluşturmuştum. Burada bakın ayrı bir partition olarak oluşmuştu. Yani ben bunu bir nevi C diskini 5 GB küçültmüştüm. Ne oldu? Atıyorum örneğin ben D diskinde artık kullanmam gerekmiyor. Diski demeyelim, yanlış söyledim. D partition'ını ben kullanmak istemiyorum artık, örnek vermem gerekirse. Bu benim artık işime yaramıyor. C diskimde de zaten sistem dosyaları falan doldu. C diskimde de fazla yer yok. Ben bunu küçültmek istiyorum. Yani ben bunu küçültmek istiyorum derken C diskini büyütmek istiyorum. Çünkü daha önceden C diski üzerinden bir tane partition oluşturmuştum. Burada D partition olarak burada duruyordu. Ben bu partition'ı silip D diskimi, C diskimi büyütmek istiyorum. Alanını daha genişletmek istiyorum 5 GB'da. Şimdi bu işlemin nasıl yapılacağını öğrenelim. Bakın burada boş bir alanımız var. Boş bir partition'ımız var 5 GB'lık. Tabii şunu da hatırlatayım. Bu yapacağımız işlemle birlikte D diskindeki, D partition'ın içindeki dosyalarımız ve klasörlerimiz silinecektir. Burada sizin de böyle bir işlem yapmak istiyorsanız buradaki verileri bir harici USB'ye ya da farklı bir diske yedeklemeniz gerekmektedir. Bu yapacağımız işlemle birlikte tüm bilgiler silinecektir. Bunun hatırlatmasını yapıyorum. Şimdi ben bunu silip, şimdi burası 93'tü. 5 GB, 5 GB daha ekledim. 103'e çıkarmak istiyorum. Yani bu partition'da artık benim işim kalmadı. Silip C alanımı yükseltmek istiyorum. Şimdi bakın zaten değerleri görüyorsunuz burada. Yapacağımız işlemlerden sonra da değişiklikleri göreceğiniz. Ben buraya arama bölümüne bilgisayarımda bilgisayar yönetimi yazıyorum. Açılan bölüme sağ tuşla tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum. Herhangi bir kullanıcı adı şifre istemeyecek. Zaten yönetici olarak giriş yaptığım için. Gelen ekranda depolama, gelen ekranın sol tarafında depolama alanının altında yer alan disk yönetimi yazan yere tıklıyorum. Evet, burada ben D partition'ımı silmek istiyordum. D'nin üzerine geliyorum. Birimi sil diyorum. İçindeki işte veriler silinecektir. Silmeden önce verilerinizi yedekleyin. Devam etmek istiyor musunuz diye uyarı veriyor. Zaten bu uyarıyı ben daha da önce size vermiştim, yapmıştım. Bu partition'ın içindeki tüm bilgiler silinecek. Onun için bu partition'ın içinde yer alan tüm bilgileri yedeklemeniz gerekmektedir. Yedeklenecek bir bilginiz yoksa da zaten direkt bu işlemi yapabilirsiniz. Bu uyarıyı evet diyerek geçiyorum. Ve şu anda silindi.
Şu anda birim kayboldu. Bu bilgisayarın içerisine girelim. Tekrar bakalım değişikliklere. Şu anda bölüm gözükmüyor. Bakın şu anda pasif oldu ama C diskimizde hala 98 olarak gözüküyor. Yani o bölüm C diskine aktarılmadı daha. Çünkü daha yapacağımız gereken işlemler var. Kapatıyorum tekrar bu ekranı. Bu sefer C'nin üzerine sağ tuşla tıklıyorum. Birimi genişlet diyorum açılan menüden. Sonraki butona tıklıyorum. Bakın burada 5 GB'lık alanımız zaten burada ayrılmamış bölüm. Bu sildiğimiz bölüm, az önce sildiğimiz bölüm burada otomatik seçili duruma gelecek. Yani bunu C'nin üzerine eklemiş olacağız. Zaten otomatik olarak seçili geliyor. Kaldırmak istiyorsak da zaten kaldır diyebiliriz ama bizim burada amacımız zaten C'yi büyütmek. Yani şöyle kaldır dersek de burada sol tarafa aktarıyor. Buradan da seçip tekrar ekle diyerek sağ tarafa aktarabiliriz. Dediğim gibi otomatik geliyor zaten. Burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece göstermek amaçlı yaptım burayı. Seçili bölümde olması gerekiyor bu sildiğimiz az önce partition. Sonraki butona tıklıyorum ve son diyorum. Evet, bu işlemden sonra hızlı bir şekilde C'nin üzerine eklenecektir bu sildiğimiz partition. Şimdi bakın bu bilgisayarın içerisine geliyorum. C'ye bakıyorum. Bakın görüldüğü gibi 103 GB olarak değişti. Daha önceden bu işlemi yapmadan önce 98'di. Partition'ı sildik ve C'nin üzerine ekledik o partition'ı. Sildiğimiz partition'ı. Ve diskimizin boyutunu genişlettik. Görüldüğü gibi 103 olarak değişti. Evet, bu videoda partition silme işleminin nasıl yapılacağını öğrettik Windows 10 işletim sisteminde. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.